Şu çocuk işte öyle.
Çok geçmiş olsun gerçekten.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yani sağlıkta şiddetin hani bu kadar karşı
Zaten bizim kameramız açık, kapıyı örtüyor. Ben direkt müşteri gibi buyurun diyorum.
İçeriye giriyor, evet.
Kamerada gösteriyor eczacı. Direkt şey yapıyor.
Erdemli'de meslektaşımız Eczacı Meryem Kara'nın sahibi olduğu Erya- Meryem Eczanesi'nde bir hekimin hastasına eczaneden temin edilen eşdeğer ilaç hakkında yanlış yönlendirmesi, yönlendirmede bulunması sonucunda hastanın yakını tarafından eczane çalışanına yönelik fiziksel saldırı gerçekleşmiştir. Sağlıkta şiddetin durdurulması için tüm sağlık çalışanları olarak omuz omuza mücadele ederken eczanemize yönelik böylesi bir saldırının bir sağlık çalışanının yanlış yönlendirmesi sonucu yaşanmış olması kabul edilemez bir durumdur. Eczanelerimize yönelen bu tür sorumsuz davranışlar mesleğimizin onuruna, halk sağlığına ve sağlık hizmetinin bütünlüğüne doğrudan saldırıdır. Yaşanılanları asla normalleştirmiyor, kesin bir dille reddediyoruz. Meslektaşlarımız hastaların tedavisinin aksamaması için ilaç temin ederek toplumun ilaca erişimini sağlamaya ve kamunun ilaç tedarik zincirini ayakta tutmaya çalışmaktadır. Kaldı ki eşdeğer ilaç, Sağlık Bakanlığımız tarafından onaylanmış, etkinliği ve güvenilirliği bilimsel olarak kanıtlanmış ilaçlardır.
Yaşanılan bu üzücü olay zaten ayrıca suç duyurusunda bulunulmuş. Şu anda devam etmekte olan bir savcılık süreci devam ediyor ama bunun dışında yaşanılan bu durum tamamen etik dışı ve bilimselliğe aykırı bir davranış olarak mesleğimizi, eczane teknisyenlerimizi ve eczacıları sağlık çalışanı olarak itibarsızlaştırmaya yönelik bir hareket olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da Mersin Eczacı Odası olarak hem bizlerin hem de eczane teknisyenlerimizin çalışma değerlerini ve itibarını zedelemekte olduğu için ayrıca bir süreç başlatacağımızı tekrar yinelemek isterim.
Ee, hasta eczaneye geldi. Elinde poşette üç tane ilacı çıkardı. Ee, ben de o sırada buyurun dedim kendisine. Sonra e, bizim e, ilaç takip sisteminde ilacın geçmişi kayıtlı olduğu için karekod olarak okuttum. Hani reçetedeki yanlışın, sorunun ne olduğunu çözmeye yönelik e, okut şey yaptım. E, reçeteyi açmaya çalıştım. Ki reçete geçen ayın üçünde karşılanan bir reçeteymiş. Yani yaklaşık bir buçuk ay olmuş değil mi eczacığım? Evet, bir buçuk ay oluyor. Ve sonra <clears throat> işte ben bunu çözmeye çalışırken e, o vatandaş, şahıs yani dedi ki bana dedi niye dedi ilacı vermiyorsun lan dedi. İkinci defa dedi. Bu sefer tabii ki ben e, şey yaparak dedim ki yani çık dışarıya buradan dedim. Çıkın dışarıya dedim. İşte olay bundan ibaret. Buradan gerçekleşti. Sonra da e, bu şekilde gittikten sonra sabahleyin e, burada ben e, e, yanımızdaki arkadaşlarımız e, burada buraya poğaça almaya gitmişlerdi. Yani şuraya, şu aşağı tarafa. İşte o sırada geliyor kameradan. E, kameradan da seyrettik, gördük zaten. Kapıyı e, açıyor, örtüyor. Ondan sonra elinden poşetle ben de diyorum ki buyurun diyorum. Yani hani yardımcı olmak için reçetesi var mı diye ilacını karşılamak amaçlı buyurun diyorum. O sırada kafama işte bu sopayı vuruyor ve sonra banko var. Tabii biz de o, o arada müdahalede bulunuyoruz. Elinde bıçak var. Onu da çıkarıyor. Ki bıçağı tuttuk zaten, tutmasaydık belki daha büyük sonuçlara da vesile olabilirdi. Olay bu şekilde. Ee, teşekkür ederim. Her türlü şeyi, fedakarlığı yapıyoruz. Ama işte burada ya eşdeğer ilaç yanlış verilmiş diyerekten hastanın bize bu şekilde bir saldırıda bulunmasını kınıyoruz.